Sağlık Bakanı Fahrettin Koca koronavirüste gelinen son durumu açıkladı. Resmi Twitter hesabından bir paylaşımla bu açıklamaya değinen Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, 11 Mart'tan bu yana ilk kez bugün iyileşen hasta sayısının mevcut koronavirüs hasta sayısını geçtiğini ifade etti. Evet, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca 3 Mayıs 2020 koronavirüste gelinen son noktayı, son durumu açıkladı. Türkiye günlük koronavirüs tablosunu da Twitter hesabında paylaştı. Buna göre toplam test sayısı 1.135.367, toplam vaka sayısı 126.045, toplam vefat sayısı 3.397, toplam yoğun bakım hasta sayısı ise 1424, toplam entübe hasta sayısı 766 iken toplam iyileşen hasta sayısı tam 63.151 olarak kayıtlara geçti. Öte yandan bugün test sayısı 24.001 olarak kaydedilirken bugünkü vaka sayısı ise 1670 oldu. Bugünkü vefat sayısı 61'de kalırken bugünkü iyileşen sayısı 4892 olarak kayıtlara geçti. Evet, Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca'nın şu cümleleri önemliydi. 11 Mart'tan bu yana ilk kez bugün iyileşen hasta sayısının mevcut koronavirüs hasta sayısını geçtiğini ifade etti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, tedbirlere uyuldukça sonuç çok daha iyi olacak şeklinde tweetini sonlandırdı. Kanalı İzmir'den herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.